Evet arkadaşlar, oltası olan herkese rastgele. Bugün çok güzel somonlar aldık. üç, altı. Bak şurada bir arkadaş var. Sırtı dönük olan ama niye bizden tarafa bakmıyor onu da bilmiyorum yani. Tezcan Bey rastgele.
Rastgele Oğuz Bey. Evet abi.
Oo, o ne ya? Derya kuzusu be.
Evet, bunu Nevzat Başkanıma hediye ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol arkadaş.
Canlı abi.
Eline koluna sağlık.
Canlı abi, aman ha.
Evet canlı. Evet arkadaşlar. Bugün çok güzel bir av oldu. Çok güzel bir arkadaş ortamı var. Emeği geçen arkadaşlarıma, te, özellikle Tezcan Yavuz'a, Oğuz kardeşim sana, ellerinize sağlık. Her şey için çok teşekkürler. İnşallah baş, başka bir günde tekrar birlikte olmak dileğiyle. Oltası tutan arkadaşlar herkese rastgele.
Rastgele kardeşim.
Rastgele. Buyurun. Kepçeye gerek yok. Seninkinden biraz ufak birader. <laughs> Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Rastgele. Oğuz rastgele. Kardeşim rastgele.
Sağ olasın.
Şöyle bir balığı görelim abi, o görelim.
Dur abi bir saniye, balığı görecekmiş arkadaş. Bırak.
Görsün abi.
Oh. Nevzat abi. Rastgele abi, rastgele.
Eyvallah. Bütün olta suda olan arkadaşlar hepinize rastgele.
Evet Oğuz. Balığı şöyle güzelce göster kardeşim lan. Göster lan, göster lan. Lan.
Abi işin yok mu senin, bir git ya.
Bugün Yamula'dayız. Çok güzel balıklar yakaladık. Tezcan abimin eline sağlık. Bugün bizi balığa doyurdu maşallah.
Bugün şanslı günümdeyim.
Bugün şanslı gününde gerçekten.
Evet arkadaşlar.
Şunlara bir bakın arkadaşlar. Ölmeyi unutmuş bu somonlar. Ölmeyi, ölmeyi.
Evet arkadaşlar, şunlara bak. Bak bak.
Ölmeyi unutmuş, şuna bir bakın. <laughs> Rastgele abi.
Rastgele.